Ay ne maceraydı ama.
Ne demez.
Bora Bey, alnınız çizilmiş. Aa, of, onu bir kolonya falan sürmek lazım.
Yok Ada yok. Önemli bir şey yok, tamam.
Hep benim yüzümden.
Hoş geldiniz.
Uzatma Ada, tamam hadi. Hadi.
Bora Bey, şu kolonyayı sürelim de mikrop kapmasın.
Yok yok Ada. Küçük bir çizik. Önemli bir şey yok. Boş ver.
Sürseydik.
Ada yeter tamam. İstemiyorum Ada.
Ay oğlum, ne zaman geldin? Hiç duymadım sesini.
Şimdi girdik anneciğim.
Ne oldu?
Hay Allah.
Ay ne oldu? Alnına ne oldu?
Yok bir şey anneciğim, yok bir şey. Tamam.
Kör müyüm ben Bora? Bak görüyorum, alnına ne oldu oğlum? Ne oldu?
Anneciğim kendini bilmezin biriyle biraz sırlaştık. Tamam mı? Kapatalım konuyu, uzatmayalım hadi.
Benim suçum galiba.
Ben onu anladım zaten.
Alakası yok. Ada hiç alakası yok, tamam.
Adacığım, kuzum birazcık konuşalım mı seninle? Hadi gel.
<laughs> Geleyim. <laughs>
Deli ya.
Bak bunu temizleyelim Bora.
Anneciğim hayır.
Hayır.
Anneciğim ben ne diyorum? Anne, anne bana bakar mısın? Anne hayır. Bak kocaman adam oldum artık, tamam mı? Küçük Bora yok. Tamam bitti.
Hadi, hadi. Sen bugün çok sinirlendin. Hadi, hadi canım, hadi.
Zafer, herkesin içinde azarlayıp duruyorsun beni.
Tamam, tamam. Sen biraz dinlen. Dinlen, dinlen. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ah.
Artık kimseyle uğraşamayacağım. Baba benim uykum var, ben yatıyorum.
Ya, ya, ya. Hiçbir yere gitmiyorsun. Oturacağız, seninle konuşacağız. Gel bakalım.
İyi de ben bir şey yiyemedim ama farkında mısın?
Gel, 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 yersin, gel.
Peki.
Kuzum. Ne? Söyle bakayım ne oldu?
Ne oluyor teyze hoş?
Şimdi senin başın belaya girdi de böyle birileri bir laf etti de sana. Bora Bey de senin hayatını kurtarmak için kendini cesurca ortaya attı, adamlarla dövüştü mü? Ne oldu? Ne oldu?
Aa ne senaryolar, ne senaryolar teyze hoş. Yok öyle bir şey teyze hoş. Sen niye böyle yapıyorsun teyze hoş ya? Gözünü seveyim yapma.
Ben senin o yok öyle deyişinden anlarım. Hissederim ben. Var var bir şey seni gidi seni. Ay.
Yok yok teyze hoş yok, yapma ya. Yapma böyle şeyler. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey olamaz da. Hadi ben yatıyorum, iyi geceler, yorgunum ben ya.
İyi hadi hadi.
Yok öyle bir şey.
Tamam kuzum. Hadi dinlen sen.
Ay. Ay kıskançlık kavgaları da başlamış. Seni gidi seni. Ay seni gidi gidi hınzırlar sizi. Ay maşallah.
Oğlum dün zil zurna sarhoş oluyorsun. Bugün serseriler gibi kaşın gözün çizik eve geliyorsun. Ne oluyor oğlum?
Bir şey olduğu yok baba. Anneme de dediğim gibi. Haddini bilmezin birine haddini bildirdim o kadar. Uzatmayalım, kapatalım konuyu olur mu?
Acaba o haddini bilmezin biri adaya bir hakarette mi bulundu?
Allah Allah. Baba. Neden böyle konular dönüp dolaşıp adaya geliyor ben de buna anlam veremiyorum.
Aşk çok güzel bir şeydir oğlum. Alır insanı en tepelere çıkarır. Ama yaşayınca güzeldir. Eğer onun içine düşmüşsen ve ondan kaçmak için çaresizce çırpınıyorsan, alır insanı en dibe götürür. Agresifleştirir, hata yaptırır.
Yorgunum ben. Baba. Yatacağım. İyi geceler.
Bora evladım, korkunu anlıyorum oğlum. Gerçekten. Ama herkes birbirinin aynı değil. Kendine bir şans tanı.
Baba. Sağ ol. Baba. Sağ ol. İyi geceler.
Ah ah.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.